Aynı oyunları oynamaktan sıkıldın mı?
Bana ne amına koyayım?
Şaka lan şaka. Gül diye.
Sadece şakaydı. Arkadaşlar, bugün sizlere beş tane birbirinden güzel mobil oyunlar göstereceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdi videoya geçelim. İlk oyunumuzun adı Raft Survivor. Bu oyun bir hayatta kalma oyunu. Uçak denize düşüyor ve tek yaşayan sizsiniz. Ve hayatta kalmalısınız. Bunun için elinizdeki kanca ile denizdeki tahtaları topluyorsunuz ve evinizi genişletiyorsunuz. Köpek balıkları geldiğinde yapmış olduğunuz mızrak ile vuruyorsunuz. İkinci oyunumuzun adı Polyvat. Bu oyun bir silah oyunu. Grafikler ve silah atış efektleri başarılı bir oyun. Rakiplerinizi öldürüp takımınızı birinci yapmanız gerekiyor. Üçüncü oyunumuz Los Angeles Dreamers. Bu oyun açık dünya oyunu. Parkurlar, arabalar, motosikletler ve silah gibi birçok içeriğe sahip bir oyun. Ayrıca kendi dünyanızı da oluşturabiliyorsunuz. Dördüncü oyunumuz Rally Fury. Bir araba yarış oyunu. Arkadaşlarınız ile bağlanıp birlikte oynayabiliyorsunuz. Grafikler ve oyun içi detaylar gerçekten çok iyi. Beşinci ve son oyunumuz Cargo Simulator iki bin yirmi bir. Bu oyun bir tır oyunu ve bir noktadan bir noktaya gitmek gerçekten çok uzun sürüyor. Bu da oyunun gerçekçiliğini arttırıyor. Taşıdığınız şeylere göre paranın seviyesi değişiyor ve tır satın alabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bay bay.